Merhaba değerli izleyiciler. Şu anda Yıldız Düğün Salonu'ndayız. Burası Kıl Çadır. Afşin'de tek. Ama biz biraz önce bir şey daha öğrendik. Türkiye'de çok sayılı rakamda bu çadırlardan varmış. Burası inşallah bundan sonra Afşin'imize hizmet edecek. Yeni açıldı. İftarlarda da özellikle Afşinlilerin aranan bir mekanı haline geldi. Şu anda bu mekanın sahipleri Teber ve Mehmet Yıldız'la birlikteyiz. Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok güzel bir yer olmuş, otantik bir yer olmuş ve çok farklı bir yer olmuş. Bu fikir nereden çıktı? Sizle başlayalım abi.
Yani bu fikir her yerde betonarme olduğundan dolayı farklı bir şey, yenilik yapalım istedik.
Evet.
Bu yeniliği de araştırdığımız zaman en yakında Sivas'ta gördük bunu. Dedik ki neden Afşin'de de olmasın?
Yani.
Yani Afşin'de de yapalım. Farklı bir yer düşündüğümüz için gerçekleştirdik bu projeyi.
Evet. Abi şöyle soralım. Biraz önce de sizden öğrenmiş oldum. Sayılı var bu çadırlardan dedik.
Aynen bu büyüklükte, bunun bir büyüklüğü 750 metrekare büyüklüğündeki Kars'ta var.
Evet.
Bir tane Sivas'ta var bu büyüklükte. Bir de şu anda Kahramanmaraş Afşin'de var.
Evet. O yüzden daha da farklı bir anlam kazanıyor.
Aynen. Afşin için çok güzel bir şey olması lazım yani.
Aynen. Burada sizler düğün yapacaksınız ve bu tür toplantılar yapacaksınız. Mesela şu anda Ramazan ayındayız, iftar yapıyoruz.
Aynen, aynen.
Bir iftarda burası kaç kişi alır ve kaç kişiyi ağırlama şansınız var?
Şu an sadece içeride 500 kişi ağırlıyoruz. 300 kişilik de dışarıda yerimiz var. Ayrıyeten kafeteryamız var işte. Yani yaklaşık bir 800-900 kişi çok rahat bir şekilde karşılama imkanımız var. Yani karşılıyoruz da zaten şu an.
Evet. Yemekli olma imkanı.
Aynen, hiç fark etmiyor. Yemekli, meşrubat tarzı olsun, pasta tarzı olsun.
Aynen.
Yani o isteğe bağlı.
Aynen.
Aynen.
Peki abi burada yarın bir gün düğünümü yapmak istedim.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Burada farklı olarak ne var?
Yani açık kır düğün salonundan bir farkı yok. Yüksek alan, ses rahatsız etmiyor, nezih bir ortam.
Evet.
Yani geniş otopark alanımız var. Çok güzel.
Evet. En büyüğü de en güzel şey de o.
Yani merkezden dışarıda olması avantajı, misafirlerin daha rahat şekilde gelmesi.
Aynen.
Yani hizmet güzel.
Aynen. Değerli izleyiciler, Afşin'de özellikle de düğün salonlarının önünde otopark sıkıntısı çekiliyor. Çekilen yerler var.
Aynen.
Burada otopark sıkıntısı da yok. Biraz önce Teber Bey'in söylediği gibi içeride en azından 500, dışarıda 300 kişi ağırlayacak kapasitede yer de var bahçe olarak. Onun için kır düğün salonundan da çok farkı yok. Çok farklı bir mekan. Gerçekten güzel olmuş.
Allah razı olsun.
Bizlere düşen de Afşinlileri böyle bir mekanla tanıştırmak ve onları en kısa sürede burayı görmeleri için davet etmek. Bizler kendileri gıyabında sizleri davet ediyoruz.